Yani şöyle mesela Abdülvahit abiyle biz vefatından önce bir ders yapmıştık. Hatta Kerim Hocam da vardı. Hatta Irmak TV'nin ilk açılış programıydı. İlk programıydı.
Evet.
Şeyde Eyüp Camii'nde, orada Eyüp'te yapmıştık. Eyüp Camii'nde değil de. Abdülvahit Üstad Hazretleri'nde vefat yıl dönümüydü. Irmak TV televizyonda açılış programıydı o. Orada Abdülvahit abi bir hatırasını anlatmış. Biliyorsunuz Üstad Hazretleri Eskişehir Hapishanesi'nin Eskişehir'deyken Abdülvahit abinin evinde kiracı olarak kalıyor.
Evet. Evet.
Evet, Abdülvahit abiden evinden ayrılıp Isparta'ya döneceği zaman Abdülvahit abiyi çağırıyor. Kiralarını hesaplatıyor. 100 küsur lira ediyor. Ve Üstad Hazretleri alıyor, bir altın veriyor ona. O zaman 80 küsur lira ediyormuş herhalde. Üstünü de işte para olarak verdiriyor Zübeyir abiye. Ve Abdülvahit abiye demiş ki bu seni zengin etmez, kimseye de muhtaç etmez demiş. Ve gerçekten Abdülvahit abi o teberrüken artık o şeyle hiç muhtaç olmamış yani. Onu anlatmıştı. Orada tabii üzülüyor. Üzüldüğünde Üstad Hazretleri yani gitmesini istemiyor. Üstad Hazretleri'nin ayrılmasını istemiyor. Üstad Hazretleri de teselli makamında diyor ki, tabii teselli makamında ama hakikatin ifadesi olarak, kardeşim diyor Abdülvahit, ervah-ı enbiya ile toplantım var diyor.
Toplantı.
Bunun üzerine Kerim abi bunu dinledikten sonra soruyu bir daha sordu. Dedi ki işte hani seyirciye bir daha şey yapmak için, yani Üstad Hazretleri ervah-ı evliya ile toplantısı vardı, onun için gidecekti değil mi diyor ve vefatından bir ay önce. Hayır kardeşim dedi, ervah-ı evliya değil, ervah-ı enbiya ile toplantım var dedi.
Evet.
Ervah-ı enbiya ile toplantım var Isparta'da. Bunun için gidiyor. Yani şimdi hani o yüzden Nebiler onun meclisine çağırdılar. O da girdi ve gördü. Dedi ki ama hani ben bu spekülatif konulara girmek istemiyorum çünkü hani delillendirmemiz mümkün değil ama Üstad Hazretleri'nin nasıl bir zat olduğunu yani zaten bu dinleyenlerin malumu yani.
Doğru.
Oradan Isparta'dan ayrılırken de malum çok hasta, ateşli, son 3 günü Urfa'ya gidecek. O zaman da arabayı hazırlayın, Urfa'ya gideceğiz diyorlar. Üstad herhalde sayıklıyor yani hani bu kadar hasta bir yere gidemez diye. Abiler yani dışarı çıkıyorlar ama arabayı falan hazırlamıyorlar. Üstad Hazretleri sonra çağırıyor, diyor ki kardeşim diyor, Hazreti İbrahim çağırıyor. Harran'a, Urfa'ya gitmem lazım.
Allah.
Yani şimdi o yüzden hani Üstad Hazretleri <laughs> yani Ervah Enbiya ile toplantısı olabilir. Yani Hazreti İbrahim'le görüşüyor olabilir. Hani bu anlamda bizim o konuda itimadımız tam ama yani sonuçta Kur'an'dan ders aldığı zaman zaten bir anlamda
Objektif değil tabii.
bu hepsinden ders almış oluyor.
Evet.
Bu perspektiften bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Fenâde fî zulümâti en lâ ilâhe illâ ente subhâneke inni kuntu minez zâlimin.